Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar otuz Ağustos haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcuyla devam ediyorum. Aynı zamanda otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı da canı yürekten kutluyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım, bakalım bu zafer gününün ertesinde sizleri nasıl enerjiler bekliyor görelim istiyorum. Ve bakalım benden bireysel danışmanlık almak isteyenler beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattında randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ee, sevgili Kova burcu arkadaşlarım, öncelikle bazılarınızda bu hafta biraz böyle maddi sıkıntılar oluşacak olarak görünüyor. Biraz böyle iş döngüsünde sıkıntılar olabilir, kızgınlıklar olabilir. Alacaklarınızı bu hafta toparlamak çok yolunda gitmeyebilir. Hani biraz daha böyle maddiyatta kontrollü olmanız gerekir diyebilirim. Bazılarınızda bir çocuk gündemi olacak ama çocuk mutluluğu, çocuk sevinci, çocukla ilgili bir gündem, bir çocuk haberiyle ilgili döngüler oluşabilir diyebilirim sizlere. Ve duygusal yöne baktığım zaman beklediğiniz bir güzellik yaşayacaksınız bu hafta duygusallıkta. Bir teklif alma, karşı karşıya gelme, barışma, konuşma, sanki böyle ilişkiye yepyeni bir sayfa açmayı hissedeceksiniz. Ee, beklediğiniz kişi de olabilir, yepyeni bir ilişki başlangıcı da olabilir. Ama Kova burcunda bu hafta olduğu dereceden daha da fazla yüksek dereceye yükselen e, bir duygusal yoğunluk oluşacak ve yeni bir sayfa açılacak olarak görünüyor. Peki aklınızdaki kişilerin gündemine bir bakalım. Evet, o küçük de olsa bir fırsat, bir adım atma imkanı arıyor. E, çünkü aklınızdaki kişide bir yıkılmışlık var sevgili arkadaşlar. Bu yıkılmışlık sizle de olabilir. Eğer ki yeni bir sayfa açacaksanız e, son ilişkisinde de olabilir tabii ki. Yüksek derecede bir yıkılmışlık söz konusu olarak görünüyor. Ve nedense bir süredir içindeki bu öfkeden dolayı, bu sinirden dolayı e, umursamıyormuş gibi davranıyor. Böyle olmanın daha doğru olduğunu hissediyor. İşte sizi de öfkelendiren, sizi de bir tık olsun kızdıran noktalar bunlar olsa gerek. Ve dedim ya hani siz sabit ve somut, sadık bir şey bekliyorsunuz diye, aklınızdaki kişi e, sizin ondan ne beklediğinizi çok net bir şekilde biliyor ve size atacağı adımın planını yapıyor diyebilirim sizlere. Peki şöyle bir bakalım. Enerjilerde neler var?
Arkadaşlar şöyle bir enerjilere ben baktığım zaman e, sizlerin enerjisinde aslında hem bir taraftan yıkık dökük bir kurban zihniyeti, bir taraftan da bizden gerçekten bir şeyler olacak umut e, enerjisi olacak. E, sizler böyle karmik bir enerji içerisinde olacaksınız. Hani bir gün iyi bir gün kötü ya da bir günün içinde dört mevsimi yaşamak gibi bir enerjiye sahip olacaksınız. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise o yaratıcı bir girişimle gücünü kullanmak, gücünü göstermek isteyecek ve bu enerji içerisinde yoğunlaşacak diyebilirim sizlere. Ve ben ne yapmalıyım kısmına baktığımız zaman kartımın size tavsiyesi: şansın açık diyor kart. Bolluğu kucakla, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüsü ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de e, payın olduğunu yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol diyor. Hani ilk başta dedik ya sevgili arkadaşlar, biraz maddi sıkıntı bu hafta sizleri yorabilir diye e, bolluğa dair tavsiyeler verdi kartım sizlere. Ve iş, meslek, kariyer kartına şöyle bir bakalım. Araba gündemi olanlar olacak Kova burcunda bu hafta ve ne olursa olsun hayal kırıklıklarını artık geride bırakacağım. Önüme bakacağım, yoluma bakacağım. Kendim işimi, kendi fikrimle, kendi emeğimle, aşkla yapacağım kararlarını bu hafta Kova burcu çokça alacak olarak görünüyor. Yani diğer insanlara iş bırakmamak yönünde. Peki şöyle bir erilden dişile bir mesaj alalım. Hadi bir de dişilden erile bir mesaj alalım. Eril dişile Kova burcunda der ki sorun sende değil bende. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum diyen eriller olacakmış bu hafta. Peki dişil diyor ki şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi senin sevginle keşfettim ben. Yaşamın kendisiyim. Kanımla, canımla ruhun evrenindeyim. Sensiz de güçlüyüm diyen bir dişil var sevgili arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Demek ki bu mesajların da ulaşacağı noktalar var. Sizler de tabii ki sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.